Merhaba arkadaşlar. Evet, son, artık son. Bakın artık son. Bak şurada son. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuna şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oyunun son trailerı yayınlandı. Bu trailer'da ben çok araştırma yaptım. Bayağı bir araştırma yaptım. Hem Instagram olsun, başka yayıncılar olsun, başka siteler falan olsun. Bayağı bayağı hepsinde bir araştırma yaptım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok detay buldum. Arkadaşlar burada bir volkan görüyoruz. Öncelikle ben bu volkandan başlamak istiyorum. Buradaki volkan figürüne benziyor. Bu arada ben bunların, bakın bu oyuncak şekli. Aynı şekilde bu da oyuncak. Eskiden biliyorsunuz balık kraker ve gitar vardı. Ben bunları ne olarak düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Belki resmi vardır ama resmi varsa koyacağım şu an. Resmi yoksa arkadaşlar silah skinlerine biliyorsunuz ki böyle oyuncak detayları vardır ya arkadaşlar. Mesela oyun şey takarsın. Mesela Valorant'ta ya da CS'de vardır. CS'de var mı bilmiyorum ama vardır büyük ihtimal. FPS şey oyunlarında oyuncak gibi bir şey takarsın silaha ve hoş bir görüntü verir. Aynı şekilde bunların da geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu çok oyuncağa benziyor ve bir film, bu bir çizgi film karakteriydi. Hangi karakter olduğunu ben de bilmiyorum. Ama güzel bir karakterdi, haberiniz olsun. Bu da yeni silahlardan bir tanesi. Güzel bir silah. Ve silahta şöyle bir özellik var. Buradaki ben şeyi eskiden hatırlarsınız Volkan'a benzettim. Aynı şekilde Volkan gelebilir mi? O acayip konulardan bir tanesi o. Çünkü bu silahın özelliği tamamıyla ateşle ilgili. Arkadaşlar ateşe dayanıklılığı bir metali var dedi bana. Ne kadar şey bilmiyorum ama ateşe dayanıklı bir metal. Hemen gelip videomuzu izleyelim istiyorsanız hızlı bir şekilde. Bu arada burada yazıyor mu ya? Yok. Yok. Hayır. Bir dakika. Son silahın orijinal maddeye karşı olduğu etkili olduğunu gösteriyor. Yapıları hareketli metalik taşıma. Yok, orada göstermiyor. Ateş yazmıyor orada. Lava ya ateşe dayanıklıymış arkadaşlar bu silahımız. Bakın burada da zaten oyuncak gibi arkadaşlar. Silah takılacak şeyler gibi burada yeni savaş biletindeki şeyler var. Ben bunu ilk karakter zannetmiştim. Ama karakter değilmiş arkadaşlar. Baya baya karakter zannettim. Biliyorsunuz bugün de hatta sezonun son maçını ve Iron Man'in, Iron Man diyorum ya. Superman'in gözlüğünü gösterdik arkadaşlar size. Superman'in gözlüğü arkadaşlar şöyle oluyor. Adada indi olmuş oluyor. Yani bu gözlüğü gördüğümüzde adada bir Superman var oluyor ama şimdi Superman vardı abi. Superman adaya herhangi bir detay bırakmadı ve neden son dakikada geliyor Superman onu da anlamış değilim. Valla bilmiyorum Superman'in gözlüğü müydü ama yani birçok kişi Loki gelsin, birçok kişi de Superman gelsin iddiasındadır büyük ihtimal. Loki de gözüktü çünkü ama Loki bu sezon gelmedi. Çünkü bu sezon tamamıyla baktığımızda şöyle bir Bakalım, bu arada papelim var, haberiniz olsun. Gene sezonu sizlerle birlikte alacağız ama içerik mi? Evet, yüklendi. Bakın bunlar yoktu mesela sabah. Ben oyuna girdim. Bunlar yoktu. Bakın hep DC arkadaşlar. Yani bence de hani bir süper kahraman olarak DC'nin getirileceğini düşünüyor muyum? Valla bana DC gelir, hatta Superman gelirse de çok güzel olur açıkçası arkadaşlar. Bunu da söylemekten gurur duyuyorum açıkçası. Superman'i seviyorum arkadaşlar. Evet, Superman DC'de benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. İçerik mağazasında da en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Harley Quinn. Müthiş karakter. Evet. Arkadaşlar şunu da tekrardan geçelim. Artık son bir gün biliyorsunuz sezon herhalde Fortnite'ın YouTube şeyinde saat 9'a şey koydular arkadaşlar. 9'da trailer yayınlanıyor. Herkesi canlı yayına beklemiyorum çünkü öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki daha doğrusu yapmaya korkuyorum ya. Şimdi canlı yayını açacağım. Bir anda internet kesintisi olacak. Bütün video harap olacak diye çok korkuyorum. Çünkü internetime hiç güvenmiyorum. Normalde bir sezon son savaşını Haziran'ın 1'inde çekecektik. Hatta biz arkadaşımıza da söylemiştik ama Haziran 1'inde arkadaşımız gelmedi. Biz de çekmiştik yani Aydınlık'la ama internetimden dolayı o kadar kötü oynadım ki oyunu. Yani oyunu derken yani donuyordu. Bayağı da kill almıştık ha. Çok güzel oldu. 7-8 kill aldık yani toplam oyunda. Ama çok sıkıcıydı. Ben izlerken sıkıldım. Sizi de sıkmak istemedim arkadaşlar. O yüzden dedim en iyisi şey yapmak arkadaşlar, yapmamak. Bugün de zaten 3 kişilik bir ekiple oyunu çektik ama normalde onu da yüklemeyecektim. Onu yüklemek zorundayım ama internetim güzeldi hem de güzel, keyifliydi bizim için açısından. Hem teori hem de sezonun son maçını oynamıştık. Günler geçmek bilmiyor. Bu arada yorumlarınızı gene bekliyorum. Çok güzel her gün yorum atsanız var ya, hoş mu? Çok hoş oluyorum yani. İçim böyle kıpır kıpır oluyor. Evet, neyse tamam. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Event videosunu hızlı bir şekilde çekip hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Hani başkalarından izleyebilirsiniz canlı yayın olarak ama bir de benim gözümden bakın derim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu da böyle bir video arkadaşlar. Sadece bunlar üzerinden bir teori yaptım. Şu anlık söyleyebileceğim fazla bir şey yok bunlar açısından. Bir volkanik dağ gibisinden. Burada bir sprey var. Bu sprey oyuncak olduğu anlamına geliyor. Ya da bir karakterin maskesi olduğu anlamına geliyor. Buradaki şey ise bir hani robot. Bu şey robot. Bunun da şeyini koyacağım bu arada. Haberiniz olsun. Şu an hani buraya koyarım. Bu karakterin filmini. Adı çok Richard miydi, Richard miydi, öyle bir şeydi bu filmin adı da oynadığı. Çok fazla takip etmiyorum ben bu filmi. Hani hiç görmediğim bir karakterdi. Instagram'da karşıma geldi tamamıyla.
Silah nasıl bu arada? Onu da yorumlarda belirtirseniz yeni sezon silahlarına alışabilir miyiz sizce? Çünkü bu silahları buradan yani şöyle tutuyor arkadaşlar. Bir eli buraya, bir eli de burada oluyor. Ki bu silah nasıl bir silah? Biliyorsunuz pompalı da böyle yuvarlak sıkıyormuş YouTube'da. Başkalarının izlediyseniz biliyorsunuz, hatta şunun gibi yuvarlak bir şey sıkıyor arkadaşlar. YouTube'da gördüm ben de yabancılardan. Güzel bir sıkış mantığı var ama nasıl kaçacağız onu da ben bilmiyorum. Çünkü hani öyle bir silah zor olabilir. Oyuncular için açısından oyuncuları zorlayabilir. Güzel bir sezon bizi bekliyor diye düşünüyorum açıkçası. Boşuna şey yapmıyoruzdur. Çok güzel silahların olduğu yeni bir tema, yeni bir değişimle Fortnite'ın bizim karşımıza yarın saat 9'da çıkması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tabi bu arada ben şöyle söyleyeyim, güncellemeyi yapacağım. Bir de güncelleme uzun sürerse, bin ne kadar sürerse benim için yani şöyle söyleyeyim. Zor yüklenirse bir türlü bulamadım cevabı. Şey işte internet yavaş olursa kötü, büyük ihtimal yavaş yüklenecek ama internetim şu anlık çok güzel diye biliyorum. Hızlı bir şekilde yüklenirse, çünkü ben PS4'te oynadığım için bilgisayarda 7 GB veriyorsa PS4'te 10-11 GB falan veriyor, yani biraz daha fazla, hatta bazılarında az bazılarında fazla verebiliyor. Mesela bu sezon 6. sezonun ben 34 GB'lık bir güncelleme yaptım arkadaşlar. Yani bilgisayara göre çok az, çok yüksek bu gigabyte şeyi. O yüzden hani böyle şeyler biraz zorluyor beni. Hem de işte video çekmem için biraz bekletiyor açıkçası beni. Ama ben beklerim, her türlü kanalda teori şey videosunu göreceksiniz hemen. Ondan sonra oynanış, sonra biliyorsunuz bizim her sezon bir kere aldığımız planörümüz var. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Son bir gün arkadaşlar. Hala bir saat çok ya burada. Ben bunu hala anlayamıyorum arkadaşlar. Hala bir şey yok. Güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.